Ukrayna ve Rusya'nın alıp veremediği ne? Ve ne oluyor? Ukrayna'da ne oluyor? Ülkemiz için kanayan bir <laughs> yaradır bu. Ee, biz kimin tarafındayız ve bu iş nereye gider? Amerika ne istiyor? Rusya ne istiyor? Avrupa Birliği Ukrayna ile ilgili ne durumda? Olayı biraz geri sarmamız lazım. sekiz yüz seksen iki ile bin yüz otuz iki yılları arasında aslında Ukrayna ile Rusya tek bir ortamdalar. Çünkü Rusların kökeni, ki ben benim Rusya dediğime bakmayın, S S C B falan filan bile yok. Yani Rusların kökeni e, aşağıya doğru çektiğimiz zaman, köke doğru çektiğimiz zaman Kiev. Kiev'deki merkezdeler. Şimdi Rusya bir tek Ukrayna'dan toprak istemiyor. Bu Kırım'da bilmem neydi falan filan. Ee, Kazakistan'dan da aynı zamanda toprak istiyor ve Kazakistan'da papaz durumdalar. Ee, Kazakistan'a biz size o toprakları biz size hediye ettik falan filan diye şaka yaparken Kazakistan e, Cumhurbaşkanı şak diye lafı geçiriyor bunlara. Yani e, bazı toprakların S S C B dönemi Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nde kendisinde olan sonrasında dağılan topraklarında zaman içerisinde hediye edilen topraklarında geri katılmasını istiyor. Putin'in bu kadar gaza gelmesinin sebebi e, uzun süredir aslında bu çatışmalar devam ederken Trump döneminde çok sorun olmasa da Biden döneminde işlerin biraz daha tırmanması. Kiev kendi başına bir güçken on ikinci on üçüncü yüzyıllarda Kiev dağılıyor. Ve mevcut bugünkü Ukrayna toprakları e, Beyaz Rusya diyelim oraya ve Moskova'nın yönetimi altına giriyor. Orası yönetmeye başlıyor. Ruslar da Ukraynalılar da Kievskava Rus kavramının, Rus'u kavramının kendilerine ait olduğunu söylüyorlar. bin yedi yüz altmış sekize geldiğimizde Osmanlı Rusya'ya, Osmanlı Devleti, Osmanlı İmparatorluğu o dönemki Rus devletine savaş ilan ediyor. Ama Kırım bizde. Lakin biz Kırım'la çok ilgilenmiyoruz. Yani size Katar videosunu anlatacağım. Katar'la da doğru düzgün ilgilenmemişiz zamanında. Biz e, Kırım'la ilgilenmediğimiz için Kırım'ın kendi içerisinde zaten bir karışıklık var. Mutsuzlar. Ruslar da bu kendi içindeki karışık Rus şeyi Kırım'ı sürekli hareketlendiriyor. Ateşliyorlar. Ayrılın, böyle yapın, böyle yapın. bin yedi yüz yetmiş birde Ruslar e, şeyi ele geçiriyorlar. İşgal ediyorlar Kırım'ı. Kırım bu kadar stratejik bir noktada şu an Rusya ile Ukrayna'nın da tartışmasında olan Kırım bin yedi yüz yetmiş dörtte Küçük Karlofça Anlaşması'yla gidiyor. Ama bağımsızlığını kazanıyor ama işte Osmanlı zaten üç yıldır Rusların elinde olan bir yeri diyor ki bari Rusların olacağına bağımsız olsun diyor. Osmanlı elinden çıkartıyor. Sözde bağımsız oluyor Kırım. Sonrasında Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği dönemi var. Orada Ukrayna bir parçası bu S S C B'nin. Ama bin dokuz yüz doksan doksan bir geçti bu dağılma esnasında Ukrayna'da bağımsızlık ilan edip ayrılıyor. Kendi başına bir yapıya dönüşüyor. yirmi dört Ağustos bin dokuz yüz doksan birde Leonid Kravchuk isimli beyefendi ilk başkanı oluyor Ukrayna'nın. Sıkıntı da burada başlıyor. İlk gerginlik burada başlıyor. Kırım'da bir filo var. Karadeniz filosu. Karadeniz filosu kimin olacak? Ukrayna Meclisi apar topar bir yasa çıkartıyor iki üç ay içerisinde. Diyor ki bizim.
Ruslar diyor ki öp diyor, ne oluyor? Bizim diyor. Aslında burada hani Ukraynalılar da çok masum değiller, <laughs> onu da söyleyeyim. Çünkü onlar da arada bir tahrik ediyorlar. Bağımsızlık mücadelesi içindeler. Dolayısıyla Rusya ile birlikte bir anlaşmazlığa düşüyorlar. Sonra masaya oturuyor. Diyorlar ki tamam diyorlar. Bundan sonraki üç yıl boyunca ortak kullanalım. Sonra da paylaşırız. Deniliyor ama daha bir yıl dolmadan bir Ukrayna gemisi Odessa limanına giriyor, Ruslara ait. Bir çatışma başlıyor. Oradan bu anlaşma bozuluyor zaten. O dönem Boris Yeltsin var. Tekrardan masaya oturuyor Ukrayna başkanı ile birlikte. Tamam diyorlar, birbirimizin sınırına saygı duyacağız ve bin dokuz yüz doksan yedi yılında falan iki bin on yediye kadar burayı ortak kullanalım. Başka da tatsızlık çıkmasın. Olay böyle bir sulh olmuş gibi gözüküyor. İş iki bin birde yine karışıyor. Bir Rus yolcu uçağı ki yolcu uçağı sivil seksen sekiz yolcusu var. Karadeniz'in üzerinden İsrail'e uçarken Tel Aviv seferini yaparken S iki S iki yüz bizim S dört yüz var ya, S iki yüz roketiyle e, vuruluyor tatbikat esnasında. Ukrayna tatbikatı esnasında masum yolcu uçağını vuruyorlar diyor Rusya. Rusya diyor ki işte böyle bir kaybımız var. Ukrayna diyor ki bizde alakası yok. İyi de ateşlenmiş bir S iki yüz füzesi var. S iki yüz altyapısı da S iki yüz denilmesi daha çok seviyorlar ama yanlış olur. S iki yüz altyapısı da zaten Rusların ürettiği, Ukrayna'ya verdikleri bir sistem. Dolayısıyla hani hangi tarafa inanacağınız size kalmış. iki bin dört yılında ilginç bir şey oluyor. Viktor Yushchenko'ydu yanılmıyorsam ismi. Ee, biraz daha batı yanlısı, yani çok Rusya'ya aşık olan birisi değil, batı yanlısı birisi devlet başkanlık seçimlerine giriyor. Seçimler yapılıyor, oylar dağıtılıyor ve oylamada sonuç şöyle çıkıyor. Rus yanlısı olan Yanukovych kırk dokuz nokta atıyorum beş alıyor, dört alıyor. Öbürü de Yushchenko ise kırk altı nokta altı alıyor. Bir ülkeyi size hatırlatacaktır bu. Seçim sandıklarında bekleyenler falan filan itiraz ediyor. Oylama bir daha sayılıyor, bir daha itiraz ediyor falan derken oylama tekrar ediliyor. Bu sefer de Batı yanlısı Yushchenko yüzde elli iki alıp başkanlığı kazanıyor. Rusya anında bunların gazını kesiyor. Doğal gazını kesiyor. İş böyle tatsızlığa gidiyor falan. İki katı fiyatla anlaşıyorlar. Yani Rusya bir anda yüzde yüz zam yapıyor doğal gaza Ukrayna'ya verdiği. Mecburen bunlar da evet diyorlar. Vay Batı yanlısı mısın? Al sana iki katı fiyat. Yani benden değilsin. Bazı hizmetler artık sana yok ya da daha pahalı gibi bir felsefe uyduruyorlar. Böyle hiç aklıma gelmez böyle bir fikir. Nerede var acaba? Ama iki bin on yılında bir önceki seçimde yenilen Rusya yanlısı tekrar başa geçiyor. Yushchenko kaybediyor. Çok sağlıklı bir dönem yürütemiyor. Çünkü Ukrayna'nın iç yapısında aslında hep bağımsızlık isteyenler yok. Aynı zamanda Rusya'ya bağlanmayı isteyenler de var. Yani bu Brexit'teki İngiltere'deki dengesizlik gibi Ukrayna'da biraz karışık iç yapı.
Bu Rus seven, Rus taraftarı Yanukoviç başa geçer geçmez iki bin on üç yılında Avrupa Birliği olacak bir ortaklığı imzalamaktan vazgeçiyor. Ukrayna'nın istediği şeylerden birisi çeşitli anlaşmalar Avrupa Birliği ile. Bunun önüne geçiyor ki Rusya'ya bağlı kalsın Ukrayna. Bu tabii bir iç çatışma başlatıyor. Silahlı çatışmalar çıkıyor. Yok in, sen bizi temsil etmeyeceksin falan. Ülke bir karışıyor. Yanukoviç ülkeden kaçıyor, bu Rusya'yı seven ve Batı'yı e, temsil edecek, Batı'ya daha sıcak duracak bir başkan geliyor devletin başına. Ama Rusya bu olaya kızıyor ve Kırım'ı hemen işgal ediyor. Yıl iki bin on dört, Kırım işgal ediliyor. İlhak ediliyor, artık nasıl demek istersen. Şimdi burada tek bir cephede iş yürümüyor. Donbas denilen, Donetsk ve Lugansk denilen bir bölge var. Ruslar oradaki bazı kendini seven sempatizanları falan silahlandırıyor. Bunlar da Batı'nın yanında olmak isteyen Kiev yönetiminin adamlarıyla silahlı çatışmaya başlıyorlar. İşte o çatışma halen devam ediyor. Bakın düşünün, yedi yıl olmuş, o çatı, silahlı çatışmalar halen devam ediyor. Bu bölgeler Rusya desteğiyle bağımsızlık ilan ediyorlar. On binlerce kişi ölüyor. Buralardan millet göç ediyor. İşte bu karışıklık Rusya'nın işine geliyor. Dünyanın da gözünü çevirip baktığı yer bu Donbas bölgesi. Bu videonun çekildiği gün otuz bir Nisan, otuz bir Mart'ta Rusya sınıra e, binlerce tank, zırhlı araç e, ve askerler e, sevk etti. Aynı zamanda nehirlerin üzerine geçici köprüler kurmak üzere de yerleşiyor. Uçaklarını oraya yakın havalimanına konuşlandırdı. Yani Rusya sanki Ukrayna'ya savaşa girecekmiş gibi bir hava veriyor. Ha, Rusya Ukrayna'ya savaşa girer mi? Orası ayrı hikaye. Bunlar niye tam anlaşamıyorlar? Aslında Osmanlı'nın hani bu Kırım'ı kaybettiği dönem Çariçe Katerina dönemi ama sonrasında bir ilginçlik oluyor. Yıl bin dokuz yüz, yıl bin dokuz yüz elli dört Sovyet lideri Nikita Khrushchev bu Ukrayna'yı, bu Kırım'ı Ukraynalılara hediye ediyor. Kendisi de aslında o kökenden geldiği için işte Kırım bu yüzden büyük problem. Rusya'da Sovyetler Sosyalist Cumhuriyetler Birliği dağıldıktan sonra Baneno'nun verdiği hediyeden ver geri falan. Yani ayrıldık, herkes <laughs> hediyesini geri alsın gibi garip bir durum var. Ee, anlaşmazlığın Kırım merkezi bu yüzden. Ha bir de Mayıs iki bin on dört var. Ee, Ukraynalılar da Rusları seven, e, Rus sempatizanı olan bazı otuz sekiz kişiyi diyeyim, Odessa'da bir otele sıkıştırıp yakıyorlar. İlkel bir davranış ama yakıyorlar. Dolayısıyla Ukraynalılar da aslında bir tepki gösteriyorlar. Ruslar da tabii bu haklı sebep buldu mu onu bahane ediyorlar. Ukrayna'daki Rusya yanlısı televizyonlar yayın yasağı getiriyor bu konuya. Şu an çok sıcak bir durumdayız yani. Dediğim gibi işte Kazakistan'a da e, o toprakları size biz hediye ettik deniyor. Ama Kazakistan Cumhurbaşkanı çok sert cevap veriyor. Diyor ki yani çok kabaca söyleyeceğim, özür dilerim. Sen kimsin ki Sen kimsin ki diyor. Yani biz bu topraklarda senin daha ceddin olmadan önce vardık. Bu topraklardaki sen büyük altın ordayı, altın orduyu, Hunları, Sakaları vesaire bilmezsin. Bizim kökümüz onlardır diyor. Seninle alakası yok olayın. Dolayısıyla Rusya, Ukrayna konusunda şu an ısrarcı. Savaşa girer mi? Zor. Niye? Çünkü oraya topyekun Ukrayna'yı almaya çalışması, Ukrayna'yı kendi topraklarına katmaya çalışması zor. Karşısında NATO'yu bulabilir. NATO'yu bulması demek bizim için kötü. Çünkü NATO'nun oraya en yakın ordusu şu an biziz maalesef. Türkiye bu işe bulaşmak ister mi? Çok isteyeceğini sanmıyorum. Çünkü Ukrayna'ya e, SİHA'lar konusunda destek verdiğimizi söyledik. E, şimdi burada şöyle bir olay var. Rusya'dan S dört yüz alıyorsun, Rusya S dört yüz alıyorsun. Rusya ile iyi olmaya çalışıyorsun. Ukrayna'ya da güzellik yapmaya çalışıyorsun. İki tarafı da mutlu etmek biraz zor. Arabulucu olsan güzel ama e, burada tabii Amerika'nın da çıkarları var. Amerika'da Avrupa Birliği'ni destekliyor ki şu Ukrayna'yı oradan koparın, kendinize katın. Ufak ufak ne götürsek kârdır. Önümüzdeki günlerde bakalım ne olacak. Güncelleme videosu mutlaka çekerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.